Kısaca Özetleyin'e hoş geldiniz. Bugün iletişim nedir sorusunu cevaplayacağız. Cevaba geçmeden önce merakınızı giderecek daha fazla videoya ulaşmak isterseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İletişim her bireyin bildiği, tecrübe edindiği ancak tanımlanması kolay olmayan bir kavramdır. İletişim kelimesi İngilizce'de communication olarak kullanılmaktadır ve kökeni paylaşmak anlamındadır. Bu sözcük Latince birçok kişiye ya da nesneye ait olan, ortaklaşa yapılan anlamında kullanılmaktadır. İletişimin gerçekleşebilmesi için ortak bir anlam birliği olan sembol, kavram ve ifadelerin bulunması gerekmektedir. Bu semboller doğrudan sözlü veya yazılı olabileceği gibi beden hareketleri, görsel ve işitsel araçlarla da gerçekleştirilebilir. İletişim kavramı Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde ise duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması, bildirişim, haberleşme, komünikasyon olarak tanımlanmaktadır. İletişim, insanın doğumundan itibaren önce yakın, sonra toplumsal çevreyle bilinçli ya da bilinçsiz olarak gerçekleştirdiği bir süreçtir. İlk çağlarda sesler, hareketler ve mağaralara çizilen resimlerle iletişim kurmaya çalışılırken günümüzde dünyanın öteki ucundaki kişilerle görüntülü iletişim kurulabilmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.